Teminatlar yetersiz deniyor.
Hı hı, hı hı. Onunla ilgili de şöyle söyleyeyim Noyan Bey, bu tabii sıklıkla hani halkımızdan e, gelen bir serzeniş. Biliyorsunuz hani az önce de belirttiğim yirmi beş Kasım'da biz teminatları iki katına çıkardık. Maksimum altı yüz kırk bin T L'ye. Vatandaşlarımız tabii ki hani bunun çok daha üzerinde bir e, rakam tazminat olsun istiyorlar. Ancak şimdi tazminat rakamı yükselince, e, hiç şüphesiz teminatlar yükselince poliçe primleri de yükseliyor. D A S takdir edersiniz ki bir e, zorunlu bir poliçe, dolayısıyla herkesin ulaşabilir ve alabiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla da e, bunun makul rakamlarda tutulması gerekiyor ve e, aynı zamanda da biliyorsunuz Türk sigorta sektöründen vatandaşlarımız e, deprem teminatlı ihtiyari konut poliçesi de bunun üzerine alabiliyorlar hiç şüphesiz olarak. Dolayısıyla e, biraz sigorta şirketlerimize de burada sanırım iş düşüyor. Hani bazı vatandaşlarımızın bundan da çok fazla haberleri yok açıkçası söylemek gerekirse. Hani D A S poliçesinin üzerine depremli bir ihtiyari bir konut poliçesi alınabileceği ile ilgili. Bunları biz zaman zaman birliğimizle de paylaşıyoruz. Bu yönde vatandaşlarımızı yönelim yapmaları ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. E, sadece fonumuzla değil, biliyorsunuz reasürans korumamız da var ve bu korumayı bizim o tazminatları arttırabilmemiz için koruma rakamını da arttırmamız gerekiyor. Koruma rakamını arttırdığımız zaman hem dünyada sınırsız bir reasürans teminatı yok, özellikle katastrofik risklerde, hem de bunun bir maliyeti ve bedeli var. Dolayısıyla bizlerin o bedeli o poliçelere yansıtmamız gerekiyor. Dolayısıyla isteyen vatandaşlarımız sigorta şirketlerinden bunu temin edebiliyorlar.
Çok tabii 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 tabii.
Ufak bir şey daha söyleyeceğim, müsaadeniz olursa.
Onun için buradasınız zaten.
Yine e, birlikten aldığım rakamlara bakıyorum.
Buyurun.
Bugün e, yapılan poliçelerimize baktığımız zaman D A S poliçelerine on bir milyon adet poliçemiz var. Bunun sadece üç buçuk milyon adedinde ihtiyari poliçe var.
Yani konut paket poliçesi var ihtiyar dediğiniz.
Yani konut paket poliçesi var. Yani baktığınız zaman yüzde otuz ikisi. Yani bu da demektir ki biz yeterince sigorta şirketlerimizde mesajımızı halkımıza ulaştıramamışız e, ki bu rakam oldukça düşük.
Peki.